Bir gece videosu, uzun zamandır yoktuk. Geri geldik. Yeni gelmedik yalnız, dikkatinizi çekerim. Evet, yüzümün yarısı böyle biraz karanlık gibi. Sokaktayız ama arkam ışıl ışıl. Bu arkamdaki mekan yüzünden YouTube kanalındaki videolar bayağı uzun süredir yoktu. Burasıyla uğraşıyordum. Burasıyla ilgili şeylerle uğraşıyordum. Hadi gelin içeri girelim. Hem size tanıtayım hem de neler yapıyoruz bakalım.
I've been waiting on this day forever.
Evet, mekan demiştik. Mekan ise garajımız OCK Works, yani Oğulcan Kepsutlu ve işleri gibi düşünebilirsiniz. Bugün tek başımayım. Karşınızda mekanın içerisindeyiz. Hem mekanı anlatacağım hem ne yapıyoruz anlatacağım. Yağız ise kameranın arkasından sorular soracak. Ben bazı şeyleri cevaplayacağım. Bu arada bunu böyle soru cevap gibi sizlerin soruları Instagram'dan, buradan YouTube'dan cevaplayabiliriz. Böyle bir niyetimiz de var. Yağız Kaya kimdir? Yağız Kaya'yı hatırlarsınız. Bir Leon Cupra, aslında Cupra Leon. O karşıdan suratını şimdi böyle bir buruşturuyor <laughs> Leon Cupra deyince. Cupra Leon çekmiştik Stage 2. Aynı zamanda kendisi test mühendisimiz, benim yoldaşım, 100-200 rekor koşmamızı sağlayan da bir kişi, hem pilotumuz hem yani benim böyle can yoldaşım diyebilirim. Onunla beraber de kameranın önünde olacağız. O bugün daha çok sorular soracak ve ben de sizlere hani merak ettikleriniz gibi düşünün, cevap vereceğim.
I've been waiting on this day forever.
Peki şimdi bu mekan niye var? Biz burada ne yapıyoruz? Nasıl gelişti? Şimdi daha öncesinde ben anlatayım. Oğulcan Kepsutlu yüksek mimardır. Bir araba hastasıdır. İflah olmaz. Formula 1 de çok sever kendisi. Zaten mekanımızda da dekorlarda Formula 1 pistleri falan da mevcut. Burasını bizim gibi araba severler, araba hastaları için yaptık. Burası bizim garajımız. Kendi arabalarımızla uğraştığımız, araçları genel olarak hızlandırdığımız, sadece hızlanma değil işte durmasını da sağladığımız, fren büyütmeden tutun egzozlar, hava filtreleri, kendi araçlarımıza parça geliştirmeler, yazılımları, mekaniği, işte buji değişimi gibi ufak üstten yapabileceğimiz işler. Burada lift yok. Biz hani böyle şu an şimdilik yağ bakımı ve genel olarak bakım yapmıyoruz. Fakat bu tarz şeylerde hani parça desteği falan sağlıyoruz. İşte liquid moly yağlar, bujiler falan ki genelde üstten yapılan işte bu buji gibi şeyleri yapıyoruz. Ve aynı zamanda da neyiz biz? APR Türkiye'yiz. APR distribütörlüğüne sahibiz. Racing Line'ın yazılımları var. 034 Motorsports'un yazılımları var. USP Motorsports'la çalışıyoruz. Kendimiz parça üretiyoruz. Yani aslında biz araba manyağıyız.
I've been waiting all my life Darker clouds, a different time.
Evet, sanırım ben çok konuştum. Sözü biraz Yağız'a bırakacağım. Yağız, sesini biraz yükseltirsen, şimdi mikrofon bana doğru bakıyor. O yüzden hani benim sesim daha net çıkacaktır.
Tabii ki abi.
Sen daha yüksek sesle konuşursan yani daha iyi olacak. Soru cevap kısmına geçiyoruz. Arkadaşlar soru cevap kısmına geçerken aşağıda bir sonraki videoda cevaplamamızı istediğiniz soruları yazarsanız biz de hazırlık yapmış olur. Bir sonraki videoda Yağız'la beraber cevaplarız.
Abi öncelikle herkesin sorduğu, Instagram'dan sana bana çok fazla gelen mesaj. Yazılım aracın ömrünü götürür mü? Yazılım zararlı mıdır? Bununla ilgili böyle üstünkörü de olabilir, detaylı dolu bir bilgi verebilir misin bize?
Şimdi bu soru aslında tavuk mu yumurtadan, <laughs> yumurta mı tavuktan gibi çıkan gibi bir şey oluyor. Yazılım aslında fabrikada yapıyor. Yani işte makyajlı kasa diyelim ki işte bir önceki kasa 300 beygirdi, şimdi 310 beygir. Bunu nasıl alıyor fabrika? Tabii ki yazılımla, tabii ki ufak tefek geliştirmelerle. Yani yazılımın böyle ölçülebilir ya da ölçülebilmiş bir zararı yok. Kimi araba 400 bin gider, kimi araba 40 bin gider. Yani özellikle Stage 1 nezdinde aslında hani şahsıma konuşayım. Stage 1'de hiçbir şekilde bakım aralıkları değişmeden, hiçbir parça eklemeden, aracın ömründen kısaltmadan yapmaya çalışıyoruz. Fakat zararlı mıdır? Aslına bakarsanız evet zararlıdır. Yani ölçülebilir bir zararı yok ama. Bu kimi arabada hiçbir sıkıntı yaratmaz, kimi arabada sıkıntı yaratabilir. Doğru yapılan iş, araca göre yapılan iş, kilometresini ve kullanıcıyı da baz alarak yapılan iş zararsız olur. Ama bilinmeyen ellerde biz paket yazılım, çakalım geçelim gibi düşüncelerde o motorda size çakar, öyle diyeyim ben size.
Abi ikinci sorum, sadece yazılım yapmak yeterli olur mu? Yoksa parçalarla destekler miyiz? OCK Works bize parça hizmeti verebiliyor mu?
Şimdi sadece bunu istediğinize göre çok değişir tabii ki. Fakat sadece yazılımla atıyorum mesela şimdi 1.5 senin aracın Yağız, yani ETSI. Orada 35-40 beygirlere kadar çıkabiliyor alınan kuvvet sadece yazılımla. Tabii ki bunu böyle buji bobin gibi parçalarla sağlığı açısından desteklemek çok mantıklı. Ancak daha fazla kuvvet istediğimizde parça eklemek zorunda kalıyoruz. OCK Works'te bu parçaları sağlayabiliyor. Bünyesinde ürettiği parçalar da var.
Peki OCK Works'te yazılımlar paket olarak standart mı yoksa araca özel ve müşteriye özel mi yazılım yapıyorsunuz?
İki şekilde de yapabiliyoruz. Fakat şimdiye kadar böyle hazır alıp bir şeyi atmışlığımız yok. Tabii ki aracın limitlerini ve aracın ne yapabildiğini görmek için kendi bünyemizdeki araçların sınırlarını çok zorluyoruz. Keza senin 1.5 ETSI'nin, kendi 2.0 aracım, işte yani Furkan'ın TSI, böyle limitleri görmek adına çok çalışıyoruz. Ama alıp tamam biz bununla 6000 kilometre yol yaptık, 10.000 kilometre yol yaptık. Bizim Gaziantep OCK Works G20'de olduğu gibi işte rekor kırdığımız araç. Yani aslına bakarsan o yazılımı alıp başka arabaya copy paste'lersen arabayı marş aldırırsınız bir şekilde. İşte immo kapatırsınız, belki değerleri kopyalarsınız. Ama bu sağlıklı mıdır? Hayır. Tabii ki biz de o limitleri ve aracın yapabildiklerini gördükten sonra hem kullanıcıya hem de araca göre ilerliyoruz.
Peki her araca yazılım yapılabilir mi?
Yani beyni olan, okunabilen protokollerine sahip olduğunuz her aracı yapabiliriz.
Soru şu anlamda aslında. Altımda bir aracım var.
Hı hı.
Hiçbir şeyini kontrol etmeden geldiğimde yazılım yapar mısınız?
Ya siz bilmiyorsanız o kontrolleri biz sağlarız. Yani mesela daha önce YouTube'da videosunu çekmiştim. Bir 1.4 TSI bize Stage 1 artı downpipe gibi bir işte dekatla gelmişti. Biz kompresyon değerlerini beğenmediğimiz için araca yazılım yapmadık. Hatta daha sonra kurum temizliği yaptık araca. Fakat dördüncü göz müydü hatırlamıyorum. Yani videoyu da bırakayım izlersiniz. Üçüncü göz müydü neydi? Kompresyonu hala çok düşük olduğu için ben reddettim. O araç bizden çıktı. İşte böyle paket yazılım yapan bir yere gitti ve o akşamına o araba kırıldı mesela. Ama ben yapmadım. Dedim ki kardeş önce bu motorun sağlığını düzeltmemiz gerekiyor dedim. Bana inanmadı ama sonuçları ağır oldu.
Peki bir aracım var. X firmasında yazılım yaptırdım.
Tamam.
Memnunum veya değilim fark etmez. Sadece aracımın sağlığını, kaç beygir olduğunu, kaç tork olduğunu nasıl öğrenebilirim? Bana bu konuda yardımcı olabilir misiniz?
Tabii ki öncelikle log alırız. Yani log dediğimiz şey araca bağlanıp verilerini, değerlerini OBD portundan gazlayarak yolda değerlerine bakar. İşte turbo basıncı ne, AFR yani hava yakıt karışımı ne bakarız. Buna göre bir yorum getirebiliriz. Ve en önemlisi de yol dynosuna sahibiz. Yani aracın tekerine, OBD portuna belli cihazlar bağlayıp aracı tartarak gerçekten gerçek yol şartlarında ölçüm yapıyoruz ve yani işte standart verisinin üstünü ne kazandığını görürüz. Fakat tabii bu işin doğrusu aracı standartken ölçmek. Yani gene hani 1.5'ten çok sen de haşır neşir olduğun için ve hani videoyu da aşağıda bıraktık, izlerler muhtemelen. O yüzden 1.5'i sürekli örnek gösteriyorum. Standart 1.5 işte 150 beygir diyor fabrika. Evet, motor 150 beygir olabilir. Buna bir sözümüz yok. Fakat o motor o arabaya takılıp yola çıktığında dyno'da biz seninle maksimum 142 beygir gördük. Hatta MGR'ydi.
Onda da ufak tefek revizyonlar vardı.
Tabii onda da ufak tefek revizyonlar vardı ki tamamıyla standart arabaların 130-132 beygirler çıktığını biliyoruz. Mesela Karoq'ta yani annem sahip, onu da alırken falan videoları var. O araç yanlış hatırlamıyorsam 128 beygir falan çıkmıştı.
In the sky, a silver lining. I need it.
Genellikle Volkswagen araç yazıyorsunuz veya BMW görüyorum.
Evet.
Genelde ne araçlar yapıyorsunuz? Değişik araçlara da giriyor musunuz?
Ya evet, ya bu yapılır, yapabiliyoruz. Hatta yani bilmiyorum videosu çekilir mi, çekecek miyiz? Şu anda söyleyemiyorum ama Alfa 159 yanlış hatırlamıyorsam 156.
156.
Evet. Atmosferik bir araç. Hani genelde yapılmıyor, korkuluyor falan. Yani bu video çekilip hadi editlerken muhtemelen yapmış oluruz diye düşünüyorum. Dekat artı Stage 1 yazılım uygulayacağız kendisine. Katalizörleri iptal edilecek. Araçtan log alınacak. Memre var senin arkadaşın. Mesela Toyota'sı var. Otomatik vites gene atmosferik. Genelde yapılmayan bir araç. Çoğu cihazda da protokolü yok. Ona hatta böyle büyük manifoldlar, büyük gaz kelebekleri, işte çıkışlar falan düşünüyoruz. Evet, atmosferikten de lineer bir hani güç artışı düşünüyoruz. Yani Aslında OCK Works'te her aracı yapabiliriz. VAG çok olduğu için, BMW çok olduğu için daha çok göz önünde diyebilirim.
Genelde büyük motorlar çalışıyorsunuz. GTI'ler, R'lar, RS'ler, S'ler. 1.0 Polon var, size gelmeye çekiniyorum. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
<laughs> Şimdi ben büyük motor seviyorum <laughs> kendim. Bir de yurt dışında büyüdüğüm için ya aslında Türkçeyi rahat konuşuyorum ama ilk geldiğimde bu kadar rahat değildi. Şimdi çoğu kez işte Coca-Cola, hatta 2000 motoru bile beğenmiyorlardı. Yani Coca-Cola pet şişesinden motor mu olur diyorlardı. O yüzden çok aşinayım. Çok biliyorum, onları da çok sevdiğim için aslında bunlar göz önünde bulunuyor. Ama 1.0'da da hatta yine Ramazan selamlar sana buradan Kayseri bayimiz Stage 3'ümüz var. Hatta 100, 200 almadı ama 50-150'si Stage 2 1.5'ten hızlı. Yani onu da yapıyoruz. Çekinmenize gerek yok. Bizim için yani her türlü araba arabadır. Biz öncelikle araba seviyoruz.
Garaja çay kahve içmeye gelebiliyor muyuz?
Zaten aslında buranın amacı o. Yani biz araba manyağıyız. Barımız mevcut, işte deri koltuklarımız oturduğumuz, konuştuğumuz, sohbet ettiğimiz, bu koltuklara sığamadığımız zaman ek sandalyelerimiz ve hatta ön tarafta da böyle ışıklandırdık bugün. <laughs> Yağız ellerini sağlık bu arada.
Evet.
Oraya yazın böyle uzun bir masada kurarız, mangal falan da yakarız. Biz sohbeti çok seviyoruz. Öncelikle arabaları çok seviyoruz. Hatta yani tabii ki şu anda daha mekanı bitirmedik. Bizim gözümüzde bitmedi. Böyle her şey güzel gözüküyor olabilir tabii kameradan. Her şey gerçekten çok da güzel ama eksiklerimiz var bizim gözümüzde. Hani buraya televizyon koyup birlikte Formula 1 izlemek, işte motor sporları tartışmak falan güzel olur diye düşünüyorum aynı zamanda.
Yazılım dışında parça geliştirmelerini nasıl yapıyorsunuz? Süreçler nasıl ilerliyor?
Şimdi Yağız zaten şu an soruyu soran arkadaşımız otomotiv mühendisi. Tamam ben yüksek mimarım ama işi bırakalı ve bu işle uğraşalı çok uzun yıllar oldu. Yanlış hatırlamıyorsam APR'la 12 senedir falan çalışıyorum. Bunun öncesi de var tabii. Kendi tecrübemiz, kendi bilgilerimize dayanarak Ar-Ge yapıyoruz. Araçlar işte 3D printer'da taranıyor. Öncesi ölçülüyor, sonrası ölçülüyor ve önce kendi arabalarımızda test ediyoruz. Ve durability, bu kelimeyi Türkçesini bulduramadım. Yağız yardım eder misin? Durability derken.
Dayanıklılık testi.
Dayanıklılık testlerini kendi araçlarımızda yapıyoruz. Ve şu anda geliştirmekte olan, yani aslında bitirdiğimiz fakat işte bu dayanıklılık testini bitirmediğimiz bir ürünümüz var. 1.0 gene 1.5 ETSI, TSI intake kitimiz tamamıyla OCK Works bünyesinde. Araç taranarak, tasarlanarak, filtresi, geçirgenliği hesaplanarak ve ondan sonra bunları dyno'da test ederek sunacağımız bir ürün. Şu an sadece işte dayanıklılık testi kaldı. O yüzden yani soruya uzun bir cevap oldu diye düşünüyorum.
Bence de. Zaten bundan sonraki süreçte de VAG dışındaki gruplarda da destek olmaya çalışıyoruz. Sadece hava filtresi değil, aynı zamanda downpipe'lar, intercooler'lar, birçok çözümümüz var.
Doğru. Yani işte hatta spor katlı downpipe dizele bile yapıyoruz. Geçen gün araç sahibi, ya Instagram'da paylaştığımız bir Passat var. Muayenesi gelmiş. Araç Stage 3 bu arada. Downpipe EGR işte iptali, DPF iptali falan mevcut. Hatta fark basınç klapesi falan. Fakat downpipe'ı biz öyle bir ürettik ki spor katlı emisyon değerlerine uygun araç yani muayeneye gittiğinde ve egzoz emisyon ölçümüne değerlerinde çıktı. Hatta o SMS'i de yani araç bilgilerini ben blurlayarak paylaşacağım. Ve bunu benzinli araçlar için de yapıyoruz. Yani önemli olan bizim ürünlerimizi kullanan, tabii ki race use dediğimiz dümdüz boru da üretiyoruz ama yani modifiye zulüm olmamalıdan yola çıkarak çıktığımız için işte koku olmasın, duman olmasın, polisle başınız derde girmesin, işte muayeneye gittiğinde aracın downpipe'ı sökülüp aman bir daha takılıp bu tarz şeyler zulüm olmasın diye böyle parçaların argesine çok önem veriyoruz ve şu anda da yazılamayan araçlara, yani mesela G20'ler unlock gerekiyor. İşte unlock yapılana kadar mesela Femto gelene kadar arıza yakmayan çözümlerimiz var. 1.5 işte Formentor, işte Terramar gibi araçlara da Golf 8.5 için şu an geliştirme aşamasında ürünümüz mevcut testte.
Yeni Formentor.
Yani buradan rahatça 15 beygir verdiğini söyleyebilirim. Ama arıza yakmaması için elimizden geleni yapıyoruz mesela.
Yani burada zaten muayene sorusunu cevaplamış olduk. Şöyle bir soru var. Son sorum olsun ve komik olsun bence.
Tamam.
Babam modifiye yapmama kızıyor ama yerimde duramıyorum.
<laughs> Güzel soru.
Dışarıdan belli olmayacak modifiye de yapıyor musunuz?
Tabii ki yani hava filtrelerinden başlayabilirim. Mesela işte burun estetiği adını veriyoruz. Bunun isim babası Yağız'dır bu arada. Yani hava girişlerinin açılması, parçaları söküyoruz işte. Orijinal. Onların hava girişleri büyüyor. Tekrar geri takılıyor ve üstten baktığınızda bir şey gözükmüyor. Gene hava filtre kutusunu kullanaraktan kendi ürettiğimiz filtreyi içeri koyuyoruz. İşte inlet dediğimiz turbo inlet takılıyor ve bu takılırken işte rengini siyah da seçebiliyoruz. Bu sefer kaputu kaldırdığımızda böyle standart bir görünüm oluyor. İşte bujileri zaten görmenizin ihtimali yok. Yazılımı da gözle göremiyorsunuz. Yani işte ses artmasın diye sessiz egzoz yapılabilir. Gene downpipe sport katlı seçilir. Gene koku bir şey olmaz. Yani bunu yapıyoruz yani.
Türkiye'de böyle birçok sorun olduğu için aslında ben de burada büyüdüm.
Evet, doğru.
Benim de ailem aynı şekilde zamanında çok fazla karşıydı modifiyeye.
Evet.
Bu soruyu sorma gereksinimi duydum çünkü gelen müşterilerimizin 4'te 3'ü babam laf etmesin, aman kimse anlamasın bu şekilde modifiye ediyor. Yani hem muayeneden geçebilecek, yarın bir gün kimsenin anlayamayacağı hem de bu sayede destek olabileceğimiz çözümlerimiz de var.
Aynen öyle, doğrudur.
Ve Türkiye'de asıl bir soru daha. Yaptığınız yeni 0 kilometre arabalar garantiden çıkar mı?
Ya, maalesef çıkar. Yani şöyle çıkar, yazılımına biz dokunduğumuz dakika çıkar. Bu Mercedes, BMW fark etmez. Yani hatta BMW için yani özellikle 2020 sonrası unlock edildiği dakika garanti dışı.
Bizim yaptığımız araçlar da öyle. Fakat burada Türkiye'de şöyle bir şey söz konusu. Mesela Yağız bu konuyu çok iyi bildiği için soruyor. Yağız'ın mesela bayi ismini hatırlayamıyorum ama isim vermeyelim bence. <laughs> Mesela oradan bize yönlendirilip işte siz dokunursanız araca garanti dışı kalmaz denilen araçlar da var.
Çünkü doğru yerde, doğru noktada doğru işlemler yapıldığı zaman bayide inisiyatif alabilecek tanıdıklarımız var aslında.
Bazı... Doğru. Aynen öyle yani.
Yani mesela en son gelen Terramar 0 kilometre bayiden geldi.
Doğru.
Yani bayi direkt gönderdi çünkü arabanın nerede ne yapıldığı belli olmayacağına buraya gelsin denildi.
Aynen. Tabii ki. Yani orijinal iş yapmaya çalıştığımız için aynı şekilde. Yani bir de şimdi bu arkamda sağda yazmış. Yani sağ mı oluyor burası? Evet. Oradan görünürken belki sol oluyordur. Kamerada bir şaşırdım.
Sol galiba.
Tamam. O 3 harf aslında Avrupa'da Stage 1'ini kullandığınız zaman işte APR Plus denilen bir şey var. Aracın garantisini yazılımsal olarak çıkartmıyor ama Türkiye maalesef bunu kabul etmiyor. Böyle bir gerçek de var. Ama yani biraz sizin ilişkinize, bayiyle, işte tatlı dilinize de bakıyor. Bu yazılımla ya da parçayla garanti dışı kalma konusu. Ama hani kağıt üstünde baktığınız zaman araca aftermarket bir şey uygulandığında araç garanti dışı maalesef kalır.
Bence yeter bence. Bayağı bir soru cevap yaptık. Bir sonraki videoya kalsın diyor.
Evet, bir sonra bazı şeyler de bir sonraki videoya kalsın. Mekanımız böyleydi. Barımızdan tutun, herkesi bekleriz. Yani hangi firma nedir, ne değildir bizim için gerçekten hiç önemli değil. Bizim için önemli olan araba ve insan. Umarım bazı şeylere açıklık vermişizdir. Uzun süredir de yoktuk. Ben de YouTube'u özlemişim bu arada. Çenem düştü böyle, herhalde 20 dakikalık bir video olacak. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sağlıklı kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere.